Ben şimdi sadece bir sorum olacak Müjdat Bey'e.
Heh.
Peki Şadi Hanım'dan hoşlandıysanız, gerçekten ona onu dediyseniz, ben Şadi Hanım'ı tanımıyorum tabii ki. Saygıdan sonsuzdur hanımefendiye. Öyle dediyseniz ben kendimi onun yerine koyuyorum şu anda. Ümit verdiyseniz neden dediği gibi ben bağlanınca telefona oraya ortaya çıkıp evet dediniz.
Şimdi ben sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi Şadi evet geçen hafta geldiği zaman ben ona karşı hani böyle biraz şey oldum yani biraz ilgi duydum. O yüzden Şadi'ye dedim ki tamam dedim git gel dedim 10 gün sonra gel dedim sana talip olacağım dedim. O sıra Şadi'nin zaten bu yazışmalarından dolayı zaten bunun ekipte haberi var zaten. Ben Taşkın Bey'e de söyledim. Şadi Hanım'a karşı bir şey hissediyorum. Taşkın Bey de bana dedi ki gitsin gelsin talip olursun olur veya olmaz dedi. Ondan sonra bana işte 20 kişi locadan var sen en arkadasın gibisinden. Ben dedim ki bir arabanın hani istetmesi olur en arkada ben öyle bir insan değilim dedim. Ve o yüzden o sıra zaten Elmas beni aradı. Ben Elmas'a hani şunu söylemedim ben seni seviyorum seni unutamadım diye bir şey söylemedim. Buyur Elmas gel dedim görüşelim dedim. Ha bunda da bir şey yok.
Gel dedin. Doğru, doğru.
Zaten bu Elmas çarşamba günü beni aradı.
Bir şey daha söyleyeceğim Şadi. Bak şimdi Elmas buraya geliyor Müjdat'la görüşmeye. Mesela dün İrem'le Hasan dediler ki biz iş konusunda bile konuşuyoruz dediler. Ama az önce baktım kartımda İrem'in talibi var. Buradan siz görüşürken ona işaret ediyordum. Hani ne oldunuz? Yani burada oturduğunuz müddetçe bebeğim normal bu. Ta ki ciddi karar verene kadar. Onlar da demek ki hala kafalarında bazı şeyleri düşünüyorlar ki Hasan'la İrem de aynı şeyi yaşıyor. Doğru mu çocuklar? Demek ki bir yerde bir kopukluk var. Dolayısıyla he Elmas dinliyoruz yavrum.
Seda abla ben bir şey demek istiyorum. Kusura bakmayın lafınızı kestim.
Evet.
Özür diliyorum.
Estağfurullah.
Ben annem dediği için telefona bağlandım. Annem bana dedi kızım bak beni dinlemedin dinle. Müjdat'a bir talip ol. Değerlendir, şans ver. Ben de dedim Müjdat'a. Tabii çarşambadan beri telefonda mesajlaşıyoruz da konuşuyoruz da. Ben dedim evet geleceğim. Konuşalım, tanışalım. Böyle zaten hemen karar veremem. Hemen de seninle nişanlanmam kesinlikle. Hiçbir şey de olamaz. Ama bak ben şu anda gerçekten Müjdat sen Şadi'den hoşlanıyorsan benim gelmeme hiç gerek yok. Aranıza da girmek istemiyorum. Çünkü ben istediğimi bilen bir kişiyim. Ben oraya geldim geldi hep taliplerim geldi. Ben aday olarak geldim. Ben bir kişiye talip aklımda var dedim. O da Tayfun Bey'di. Ondan hariç hiç kimseye talip olmadım locadan ya da demedim aklımda bu ya da bundan hoşlanıyorum. Sana şans vermem için yani pardon talip gelmem için annem rica ettiği için. Bir de ben de sana bir şans yani bir tanımak istediğim için bir zamanla onun için gelmek istedim. Ama ondan Şadi Hanım'dan hoşlanıyorsanız gerçekten beni Fransa'dan getirttirmeyin yani. Ben Müjdat, senden bir cevap bekliyorum. Gerçekten Şadi Hanım'dan hoşlanıyorsan gerçekten ben aradan çekilirim çünkü ben araya giren bir kişi değilim.
Doğru söylüyor. Cevap ver.
Evet.
Diyor ki Şadi'den hoşlanıyorsan ben hiç gelmeyeyim oraya senin için diyor.
Şimdi ben şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ha, gelecekse de başkası için gelir.
Evet, aynen.
Ben geçmişte Elmas'la hani bir sorunlarımız oldu zaten.
Evet.
Ben Elmas'la da akşamları konuşuyorum. Hani öyle canım cicim aşkım değil. Geçmişle ilgili bazı şeyleri konuşuyoruz. Hani ben ailemle de konuşuyorum. Hani ne yapabiliriz? Sonuçta Elmas annemi gördü, abimi gördü. Burada 3 defa hani ona talip olmama rağmen her zaman beni reddetti. Her zaman beni aşağıladı. Hatta sosyal medyada da ona da söylüyorlar. Aynısını Elmas da söylüyor, ben de söylüyorum. Hani üstümüze çok geliyorlar.
Evet.
Hani yazıyorlar. İşte olamazsınız falan filan muhabbeti. Ben zaten bunu Elmas'a da söylemedim. Elmas'a da bir umut vermedim. Elmas da bana bir umut vermedi. Ama ben düşündüm.
Tabii ki.
Çok düşündüm bunu. Hani yarın öbür gün bu gibi takımlar Elmas'la ben olursam sorun olacak. Hani yani sonuçta Seda abla ben 3 defa istemeye geldim. Hani siz geçen siz de söylediniz. Latif Doğan kaç defa istemiş.
Evet.
Sonuçta ben size çiçek verdim. Uğur abi dedim sen benim babamsın dedim. Seda Hanım'a dedim sen annemsin.
Müjdat, şu anda bana bir cevap vermiyorsun. Lütfen konuyu
Doğru söylüyor. Cevap
Şimdi
uzatmadan bana der misin?
bekliyor.
Elmas ben şöyle söyleyeceğim. Geçmişte bana yaşattığın olaylardan dolayı kararım sana karşı olumsuz.
Peki tamam, o zaman neden telefonda mesajlar bana yazıyorsun, diyorsun ki ailenle konuştun, bacılarınla konuştun, bacıların sorun yok demiş, abin de aynısı mesajlar halen duruyor.
Ablamdan abim sorun yok dedi.
Bir saniye ben konuşuyorum şu anda, bir saniye, bir saniye.
Annemden kardeşim sorun olur dedi.
Zaten ben Bir saniye, zaten ben kendiliğimden gelmiyordum oraya, tamam mı?
Evet Elmas, dinliyoruz. Söyle.
Annem istediği için.
Heh.
Tamam mı?
Elmas.
Ben sana karşı hiçbir şey hissetmiyorum. Ben oraya adaylarım olarak.
Elmas. Biz senin gelmeni istiyoruz tatlım.
Efendim Seda abla.
Sen gel ama Müjdat için gelmiyorum diyebilirsin veya onun için geliyorum diyebilirsin.
Seda abla ben zaten bak gene diyorum Uğur abi de ben zaten oraya aday olarak gelmiştim.
Sen gel yine. Heh.
Ben kesinlikle hiç kimseye talip olarak gelmedim.
Tamam. Tamam.
Şimdi birincisi annem istediği için ben geri ona talip olmak istedim. Ama yani zaten benim kafamda Müjdat var mı? Hoşlanıyorum. Şu bu diye kesinlikle bir şey yok. Birincisi Müjdat, tamam mı? İkincisi de sen kendin dedin, konuştun, kardeşinle konuştun, o işte Onur'u ettiler bilmem ne falan diye. Zaten ben de sana o kadar meraklı değilim. Ben oraya adaylarımı aramaya geçtim. Bir tek dediğim gibi Tayfun. O da Tayfun Bey'di. Bu kadar. Sana Tayfun.
Peki biz seni bekliyoruz Elmas'cığım.
Ben Elmas'a bir soru soracağım.
Annene bir dakika, Şadi sana bir soru sormak istiyor Elmas.
Evet.
Merhaba canım.
Evet. Merhaba, nasılsın?
Ben bir şey soracağım sana, çok merak ettim.
Evet.
Peki sen dün kanalı aradın da ondan önce Müjdat sana hiç yazdı mı? Hiç konuştunuz mu?
Hayır, hayır. Hayır, kesinlikle.
Tamam.
Tamam peki.
Hı.
Biz seni bekliyoruz yavrum.
Teşekkür ederim.
Seni seviyoruz Elmas'cığım.
Peki.
Öpüyorum yanaklarından.
Bekliyoruz Elmas'ı.